iki bin yirmi bir L G S. Dikdörtgen şeklindeki bir kağıt aşağıdaki gibi altı dikdörtgensel bölgeye ayrılmış ve bu bölgelerden bazılarının alanları şekil üzerinde gösterilmiştir. Elde edilen bu dikdörtgensel bölgelerden her birinin kenarlarının uzunlukları santimetre cinsinden birden büyük birer doğal sayıdır. Buna göre bu kağıdın bir yüzünün alanı santimetre kare cinsinden aşağıdakilerden hangisi olabilir? Ortak kenarlara sahip dikdörtgenlerin alanlarından yola çıkarak bu ortak kenarın uzunluğunu belirleyerek soruyu çözmeye çalışacağız. otuz beş santimetre kare ve yirmi bir santimetre kare olan dikdörtgenlerin ortak kenarları şu anda belirlemiş olduğum kenardır. otuz beş ve yirmi birin ortak bölenleri bir ve yedidir. Bu kenar uzunlukları birden büyük olacağına göre buradaki ortak kenar yedi santimetre uzunluğundadır. O halde otuz beş santimetre karelik dikdörtgenin diğer kenar uzunluğu beş santimetre ve yirmi bir santimetre karelik dikdörtgenin diğer kenar uzunluğu ise üç santimetre olur. kırk dört santimetre kare ve otuz üç santimetre karelik dikdörtgenin ortak kenar uzunlukları da şu anda belirlemiş olduğum kenardır. Bu kenar uzunluğu kırk dört ve otuz üçün ortak bölenlerinden birisidir. Ortak bölenleri bir ve on birdir. bir olamayacağı için bu kenar uzunluğu on bir santimetredir. O halde alanı kırk dört santimetre kare olan dikdörtgenin diğer kenar uzunluğu dört santimetre, alanı otuz üç santimetre kare olan dikdörtgenin diğer kenar uzunluğu da üç santimetre uzunluğundadır. Yani bu dikdörtgenin yatay kenar uzunluğu on sekiz santimetredir. Dikey kenar uzunluğu ise bu tarafta yedi santimetre var. Diğer tarafta ise sekiz santimetre var. Ve aşağılarında hala belli bir miktar uzunluklar var. Yani bu dikdörtgenin dikey kenar uzunluğu sekiz santimetreden uzun bir uzunluk olacak. Ancak burada aşağıdaki kenar uzunluklarına bir diyemeyeceğiz. O zaman birden büyük başka bir sayı verelim. Mesela iki verirsek on santimetre olur. O halde burası da üç santimetre olur. O zaman dikdörtgenin dikey kenar uzunluğu on santimetre olabilir. on sekiz ile de onu çarparsak dikdörtgenin alanı yüz seksen santimetre kare olabilir.
Mine dikdörtgen şeklindeki bir kağıdı aşağıda gösterildiği gibi altı dikdörtgensel bölgeye ayırıyor ve bu bölgelerden bazılarının alanlarını üzerinde veriyor. Mine'nin elde ettiği bu dikdörtgensel bölgelerden her birinin kenarlarının uzunlukları santimetre cinsinden birden büyük birer doğal sayıdır. Buna göre bu kağıdın bir yüzünün alanı santimetre kare cinsinden aşağıdakilerden hangisi olabilir? Alanları verilen dikdörtgenlerin ortak kenar uzunluklarını belirleyerek soruyu çözmeye başlayalım. Alanı on dört santimetre kare ve yirmi bir santimetre kare olan bu dikdörtgenlerin belirlediğim kısmı ortak kenarlarıdır. Yani ikisinde de eşit uzunluğa sahip olmalı. Bu uzunluk ise on dört ve yirmi birin ortak bir bölenidir. Ortak bölenleri ise bir ve yedidir. Ancak kenar uzunluğu bir olamayacağı için buradaki uzunluk yedi santimetredir. O halde alanı on dört santimetre kare olan dikdörtgenin diğer kenar uzunluğu iki santimetre ve alanı yirmi bir santimetre kare olan dikdörtgenin diğer kenarı ise üç santimetre olur. Alanı elli bir ve altmış sekiz santimetre kare olan dikdörtgenlerin ortak kenarı da burasıdır. elli bir ve altmış sekizin ortak bölenleri bir ve on yedidir. bir olamayacağı için bu kenar uzunluğu on yedi santimetredir. O halde elli bir santimetre karelik dikdörtgenin diğer uzunluğu üç santimetre, altmış sekiz santimetre karelik dikdörtgenin diğer kenar uzunluğu ise dört santimetre olacaktır. Bu dikdörtgenin yatay kenar uzunluğu yedi artı on yediden yirmi dört santimetredir. Dikey kenar uzunluğu ise burada beş var, diğer tarafta yedi var. Demek ki yedi santimetreden uzun bir uzunluk olacak. Ancak şu aşağıdaki diğer parçalara bir sayısını veremeyiz. O halde bir dışında iki verebiliriz. iki verirsek dikey kenar uzunluğu dokuz olur. dokuz ile yirmi dördü çarparsak yirmi dört çarpı dokuzdan sonucumuzu iki yüz on altı santimetre olarak buluruz. Başka ihtimaller de verebiliriz ancak başka ihtimaller şıklarda çıkmıyor. Kare şeklindeki bir karton gösterildiği gibi altı dikdörtgensel bölgeye ayrılmış ve bu bölgelerden bazılarının alanları şekil üzerinde gösterilmiştir. Elde edilen bu dikdörtgensel bölgelerden her birinin kenarlarının uzunlukları santimetre cinsinden birden büyük bir doğal sayıdır. Buna göre mavi renkli bölgenin alanı kırmızı renkli bölgenin alanından kaç santimetre kare fazladır? Yine alanları verilen dikdörtgenlerin ortak kenar uzunluklarını bularak soruyu çözmeye başlayacağız. Aynı zamanda verilen bütünsel şekil bir dikdörtgen değil kare, buna da dikkat etmeliyiz. otuz üç santimetre kare ve kırk dört santimetre karelik dikdörtgenlerin ortak kenarları burasıdır.
Ve bu kenarın uzunluğu otuz üç ve kırk dördün ortak bölenlerinden biridir. otuz üç ve kırk dördün ortak bölenleri bir ve on birdir. bir olamayacağı için bu kenarın uzunluğu on bir santimetredir. O halde otuz üç santimetre karelik dikdörtgenin diğer kenar uzunluğu üç santimetre ve kırk dört santimetre karelik dikdörtgenin diğer kenar uzunluğu da dört santimetredir. yirmi altı santimetre kare ve otuz dokuz santimetre karelik dikdörtgenlerin ortak kenarlarının uzunluğunu bulacağız. yirmi altı ve otuz dokuzun ortak bölenleri bir ve on üçtür. Ancak bir alamayacağımız için bu kenarlar on üç santimetreye eşittir. O halde yirmi altı santimetre karelik dikdörtgenin diğer kenar uzunluğu iki santimetre, otuz dokuz santimetre karelik dikdörtgenin diğer kenar uzunluğu da üç santimetre olacaktır. Bu dikdörtgenin yani karenin bir kenar uzunluğu meydana geldi. on üç ve on birin toplamı kadar, yani yirmi dört santimetre olur. Diğer kenarına bakalım. iki ve üçün toplamından beş. yirmi dörtten beş çıkartırsak eğer verilmeyen diğer kenar on dokuz santimetre olacaktır. Yukarıya bakıp kırmızı dikdörtgenin diğer kenar uzunluğunu bulalım. yirmi dörtten üç ve beşi toplarsak yedi, yedi çıkartırsak on yedi santimetre olarak buluruz. Kırmızı dikdörtgenin alanı. Şurayı da silelim. on yedi çarpı on birden yüz seksen yedi santimetre karedir. Mavi dikdörtgenin alanı ise on dokuz çarpı on üçten iki yüz kırk yedi santimetre karedir. iki yüz kırk yediden de yüz seksen yediyi çıkartırsak eğer cevabımızı altmış santimetre kare olarak buluruz.